Arkadaşlar merhaba. Bugün size yine yararlı bir tarifle karşınızdayız. Çocuklar için evde hazırlayabileceğiniz kolay şekilde ve sağlıklı bir şekilde hazırlayabileceğiniz puding deneyeceğiz. Onun için şeyleri zaten malzemeleri aşağıya açıklamaya yazacağım ama iki tane hurmamız var. Trabzon hurmamız. Küçük olduğu için 3 tane muzumuz var. Kakaomuz ve ben hani çocuklara daha sağlıklı olsun diye bunu normalde çok yediremezsiniz çocuklara. Ya da benimkiler en azından. O yüzden tahin de katacağım. İlk başta hemen direkt ürünlerimizi elimizden geldiğinde tabii ki cennet hurması yumuşak olduğu için onu hemen güzelce şöyle ayırıyoruz. Cennet hurmasını daha çok şekerini buradan sağlayacağız. Şöyle güzelce bunu sıyırıyoruz. Kabuklarını çok katmayı tercih etmiyorum çünkü kabukları biraz insanın boğazına takılabiliyor. Ne kadar da şey yapsa, burada püre haline gelse de. Evet, güzelce hurmalarımızı koyduk. Şimdi hemen muzlara gelelim sıra. Dedim ki yani şey olarak sayıyı ya da işte adeti siz belirleyebilirsiniz ama ben hani şu anda deneme amaçlı yapacağım için siz istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Muzumuzu da böyle koyduk. İçine bir kaşık dolusu kakao atıyorum. Kakaoyu benim çocuklarım seviyorlar. Ve yine az önce bahsettiğim gibi çocuklar için çok sağlıklı olan tahin. Tahin de ekliyorum. Bu size kalmış. İstediğiniz oranda ayarlayabilirsiniz. Ve içine bir bardak şu an yumuşatabilmesi için süt katıyoruz. Biraz daha hem yumuşak kıvam versin diye. Şöyle bir karıştıralım.
Evet arkadaşlar. Şu an oldu gibi. Bir açalım bakalım ne görünüyor. Şu an kıvamı gayet güzel görünüyor. Şöyle görüyorsunuz. Hemen bir tadına bakalım. Çok güzel. Herkese tavsiye ederim. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Bunu sağlıklı şekilde çocuklarınıza yedirebilirsiniz. İyi günler diliyorum. İyi tarifler diliyorum. Kendinize iyi bakın.